Şimdi yeni kavramlar icat ettiler. Daha kısa bir süre önce rekabetçi kur, dış mihraklar, operasyon ve saldırı gibi kavramlar vardı. Onlar buharlaştı. Bu yeni ekonomik programda bunları unutup yeni kavramlar icat ettiler. Neymiş bu? Yeni dengelenme. Sanki kendisinin dengesi varmış gibi. Ne dengelenmesi? Stratejik reform. Yenilikçi yüksek katma değer. Bakın her bir yerde yeni var. Çünkü bir önceki yılı unutturmaya çalışıyorlar. Bir önceki ayı unutturmaya çalışıyorlar. Hızlı ilişki, müthiş dönüşüm gibi yepyeni uyduruk kavramlar icat etmişler. Tebrik ediyoruz. Bir akademisyen olarak gerçekten bu kadar kötü bir kavramsallaştırmayı ancak böyle dahiler yapabilirdi. Onu görüyorum. Ee, tabii Sayın Bakan'ın tezleri başkaları tarafından yazılmışsa, Türkiye'nin kaderini de bunlar başkaları tarafından yazmaya çalışıyorlar. İzin vermeyeceğiz. Bu cehaletin bu ülkeyi yönetmesine izin vermeyeceğiz. Zaten bir ekonomi sunumunda başka kavramlar da akıllara gelmezdi. Ama en önemli tespit şu. Diyor ki dolara hiç bakmıyorum, umursamıyorum. Sanki dolar onu umursuyor. O konuştuğu zaman dolar da yükseliyor.